Gözlerinizi kapatın ve bir anlığına hayal edin. Şu an milyonlarca insanın izlediği anime kültürü, devasa seriler, kültlenmiş karakterler, cosplayler. Peki tüm bunların başladığı ilk anı hiç düşündünüz mü? Animasyonun Japonya'daki ilk adımları nasıl atıldı? İşte bu soruların cevabını bulmak için bir yolculuğa çıkıyoruz. Anime dediğimiz kültür aslında Japonya'ya sonradan gelen bir sanat biçimi. Peki kimden geldi dersiniz? Tabii ki Batı'dan. 1900 yılların başında Fransız ve Amerikalı animasyon yapımları Japon sanatçılara ilham veriyor. Japonya'nın geleneksel sanat biçimi olan Ukiyo-e ve Gölge Tiyatrosu Batı'nın hareketlerini, görüntülerini birleştirince ortaya bambaşka bir şey çıkıyor. Peki tarihteki ilk anime hangisiydi? Katsudō Shashin, yani hareketli fotoğraf anlamına geliyor. Bu kısa animasyon 1907 yılında keşfedildi ve yaklaşık 3 saniye sürdü. Şu an 3 saniye internette bir video geçişi bile yapamıyorsunuz. Ama bu basit animasyon Japonya'da animasyon dünyasının ilk kıvılcımını atıyor. Ancak çoğu kişi gerçek anlamda ilk anime yapımını 1907 yılında Chuichi Higuchi tarafından yapılan Namakura Gatana'yı kabul eder. Konu çok basit. Bir samuray keskin sandığı bir kılıç alır ama sonra işler pek yolunda gitmez. Peki animasyonları şu anki noktaya getiren adım hangisiydi? Bugünkü haline getiren kişi Osamu Tezuka'dır. Onun 1963 yılında yarattığı Astro Boy televizyonda yayınlanan ilk uzun soluklu animeydi. Dünyada anime çılgınlığını başlattı. Büyük gözler, dramatik hikayeler, karakter gelişimi, işte bunların çoğu Tezuka'ya borçluyuz. Bugün izlediğimiz One Piece, Attack on Titan, Demon Slayer gibi seriler onun açtığı yoldan yürüyor. Peki finale gelelim. Bir düşünün, 1907 yılında başlayan 3 saniyelik bir çizimle başlayan serüven bugün milyar dolarlık bir endüstriye dönüştü. Dünya çapında milyonlarca hayranı olan, festivalleri düzenlenen ve kültür haline gelmiş dev bir sektör. Şu anda biz de bu kültürün bir parçasıyız. Peki sizce anime kültürü nereye gidiyor? O kadar fazla tür var ki shonen, ecchi, dram, romantik ve ardı ardına kendine benzeyen seriler. Kesin bunu söylemişsinizdir. Eski animeler daha güzeldi ya. Ki bana göre de eski animelerin kalitesi ayrı bir güzeldi. Peki size sormak istiyorum. Sizce eski animeler mi daha güzeldi, yeni nesil animeler mi daha güzeldi? Yorum kısmına bekliyorum. Ve bunun gibi de videoları istiyorsanız beğenip yorum atarsanız sevinirim. Şimdilik benden bu kadar. Hadi görüşürüz. Kendinize iyi bakın.